Kapitalist düzenin cumhurbaşkanısın sen. Nasıl faize karşı oluyorsun?
Hocam merhaba.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu görevde olduğum sürece faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Bu konuda nass ortada. Nass ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor demesi ve faiz kararını Kur'an ayetini örnek göstererek vermesini nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi e, bu tür söylemler öteden beri Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor. E, buna en yakın örnek Soma faciasından sonra söylediği sözlerdir. E, madencinin kaderi bu demişti. Yani e, toprak altında kalmak, toprağın derinliklerinde ölmek, e, ocaklarda e, üzerine e, kumlar, kayalar e, çökmesi, çukurlarda ölüp gitmeleri bu onların kaderidir dedi. Yani üç yüz küsür kişinin öldüğü bir olayda dine sığındı ve kader anlayışıyla olayı e, savunup e, bu konuda soru sormak isteyenleri veya bunu eleştirmek isteyenleri dinle susturmaya çalıştı. E, kader böyle, ne yapalım? Yapacak bir şey yok e, diye e, dini tam bir afyon olarak kullandı. Şimdi burada da bu söylediği sözler dinin afyon olarak kullanışına bir örnektir. Ne diyor? İşte bir başarısızlık var, dolar yükseliyor. Buna mani olamıyorlar. Dolar yükseldikçe insanların rahatsızlıkları artıyor, pahalılık artıyor, e, yoğun eleştirilere maruz kalıyorlar ve köşeye sıkışınca e, ben faizle mücadele ediyorum. Bu yapılan faizle bir mücadeledir, ona karşı çıkmaktır. Dolayısıyla e, faizi savunanla yol yürümem. Bu bakanda olduğum sürece faizle mücadelem devam edecektir. Biz faizle mücadele ettiğimiz için bu şekilde dolar yükseliyor. Dolayısıyla bu bir e, hak batıl mücadelesidir. E, ortada ayet var, nas var. Nas dediği ayet oluyor. E, yani e, dini e, bir hüküm demektir. Nas, bir şeyin e, yapılmasını veya yapılmamasını isteyen, dini hüküm ifade eden e, ayet veya hadislere nas denir fıkıhçılara göre. Fıkıhçılara göre. Oysa nas sadece ayettir ama nas derken bazı fıkıhçılar e, kuvvetli hadisleri de bu nas grubuna dahil ederler ve onlar ayetlere böyle nas diye e, konuşurlar. Fıkıh literatürü.
E, yasaklayan hüküm demektir. Yani faiz haram kılınmıştır. Bu bir nastır. Dolayısıyla biz de faize karşı mücadele ediyoruz. Faize karşıyız. Bundan dolayı e, dolar artıyor. Hayat pahalılığı falan hepsi bundan dolayı oluyor. E, ne yapalım? Ayetleri uyguluyoruz. O da böyle oluyor gibi bir ayete sığınma söz konusu olduğunu görüyoruz. Başarısızlığını e, ayet ile örtbas etmiyor, etmeye çalışıyor. Ayetleri e, ekonomideki başarısızlığını örtmek için kılıf olarak kullanıyor. E, ve insanları ayetle karşı karşıya getiriyor. E, tam da bu başarısızlıkları sorgulayacak. Bu dolar niye artıyor, niye birdenbire yükseliyor, birdenbire e, düşüyor diye sormak isteyen olursa karşısında ayeti bulacak. Onları nas ile, ayet ile karşı karşıya getiriyor. E, bana soru sorarsanız, benim başarısızlığımı sorgularsanız e, ayete karşı gelmiş olursunuz. Siz gidin önce Kur'an-ı Kerim niye faizi haram kılıyor onu sorgulayın. Ondan sonra bana gelin çünkü ben onu uyguluyorum demeye getirmiş oluyor. Bu aslında tam bir şark kurnazlığıdır. Ee, burada birkaç, e, bir taşla birkaç kuş buradan, e, birkaç kuş birden vurmuş oluyor. Bence e, bu tür e, dini kullanma veya başarısızlıklarda dini sığın, dine sığınma olayları söz konusu olduğunda e, ne kuvvetli bir imanı varmış. Bak asla e, ayete olan imanından taviz vermiyor. E, dolar yükse de, fırlasa da, pahalılık olsa da, kendi zor durumda düşse, iktidar sallanır pozisyona gelse bile o kadar kuvvetli bir imanı var ki ondan asla vazgeçmiyor. Ben bu yolda tek başıma da olsa yürürüm demeye getiriyor. Yani kendini böyle pozisyonlara sokuyor. <laughs> Halbuki bunların hepsi bana göre e, bir şovdur, bir e, gösteri yapıyor. Bütün herkes şu anda onu izliyor. E, bir taşla birkaç kuş birden vurmuş oluyor. E, kendi şark zekasıyla e, onun üzerine düşünmüş, yaptığı konuşmayla düşünmüş, ne söyleyeceğini düşünmüş. E, faizin ne kadar yükseleceği ve artıracağını düşünmüş. Çünkü direkt kendisi talimat veriyor Merkez Bankası'na. İşte yüzde on altıdan on beşe düşürme kararı aldılar. E, e, saat on dördü beş dakika geçe ve e, bir saat içerisinde on, on beşten birden on bir otuza kadar yükseldi ve arada bir puanlık on beşten on altıya düşüşün bir kur artışı söz konusu oldu. E işte bu esnada pusuya yapmış olanlar harekete geçerek yirmi sekiz milyar dolar olayında yaptıklarını yine yaptılar. Yani bu bir operasyondur.
E, şu anda birileri, Ankara'da birileri Türk ekonomisine, Türkiye'ye, seksen milyon insanın servetine, vergilerine, paralarına, birikimlerine operasyon çekiyor. Ve ekonominin kitabını yazıyor. Ekonominin kitabını yazmaktan da bunu anlıyor. Yani ekonominin kitabını yazmak şu demek. İşte kalkındırıyoruz, sanayi hamleleri yapıyoruz, insanları zenginleştiriyoruz. Kimse muhtaç durumda değil, herkese bir ev veriyoruz, vermemesini sağladık. Artık kimsenin kimseye ihtiyacı kalmadı. Görüyorsunuz herkesin bir evi var, herkesin maaşı var, işi var, aşı var. İşsizlik oranı neredeyse sıfıra indi. İşte böylece biz ekonominin kitabını yazdık diyemiyoruz. Çünkü böyle bir ekonominin kitabını yazma diye bir olay yok. Ekonominin kitabını yazmaktan maksat iyi götürüyoruz, iyi vuruyoruz. Siz benimle alay etmeye, ekonomiden anlamaz, İmam Hatip mezunu, bilmem ne aşağılamaya devam edin. Ben sizi öyle bir götüreceğim ki feleğiniz şaşacak. En ince yerinizden, en zayıf yanınızdan hepinizi fukaralaştırıp kendimi ve etrafındakileri böyle alıp başını gidecek. Ekonominin kitabını yazmaktan maksat budur. Kastettiği şeyler budur. Şu anda da diyor ki, şu anda da bunu bunlar hepsini düşünmüş. Yeni bu, bu son yaşadığımız olay ve bunun nasla örtüp örtbas edilmesi, e, ortada nas var, ne yapayım, sana bana ne oluyor denmesi, yeni bir yirmi sekiz milyar dolar nerede e, operasyonudur. Ve e, bunun e, ayetle, nasla kılıflanarak örtülmesi ve en azından dindar çevrelerin konuşturulmamasının sağlanması. Yani önce bir operasyon çekiyorlar, sonra da onun üzerine bir ayet kılıfı örtüyorlar. Ne yapalım? Ayet böyle. Faiz haram, biz faizle mücadele ediyoruz diyorlar. Aynı zamanda kendisine yönelik, içeriden yönelecek dini muhalefeti de böyle bastırmış oluyor. E, kardeşim adam ayetle konuşuyor. Adam faize karşı mücadele ederken şimdi o eleştirilir mi? O zaman onu arkadan hançerlemek gibi olur diyerek hem bir saat içerisinde e, milyarlarca dolar birilerinin cebine girmiş oluyor. Sadece yüz yirmi sekiz milyar dolar olayında e, bir operasyonla, yani e, faizi indirip çıkartarak, indirip çıkartarak, indiği zaman alıp çıktığı zaman satarak ucuz fiyattan Merkez Bankası'ndan dolar alıp özel bankalar üzerinden yüksek fiyatta biraz üste çıktığında satarak birilerinin cebine üç yüz milyar lira girdi. Evet, ekonomistlerin anlattığına göre yüz yirmi sekiz milyar dolar olayında birinin veya birilerinin cebine Türk lirasıyla üç yüz milyar lira girdi bir operasyonda.
Şu anda da dolar on otuzlardayken e, birdenbire açıklanıp da on bir otuzda böyle e, bir puanlık bir artış olduğunda en az e, on iki kadar e, bir e, kur operasyonuyla e, alım satımla e, arkada ne dolap çevirdiler tam onları bilmiyoruz şu anda. Bunlar ileride ortaya çıkacak. E, yine birilerinin cebine milyarlarca dolar girmiş oldu. Burada bunlar bilinçli olarak yapılmaktadır. Şimdi faiz haramdır. Ben faize karşı mücadele ediyorum. Ee, söylemine gelince bu söylemin aslı yok. Bu doğru değil. Bu bir çarpıtma, yanlış. Asıl. Aslında bunun üzerine konuşma bile değmez. Sürekli söylediği bir söz var. Faiz sebeptir. E, enflasyon neticedir diye. E, şimdi bunu gören böyle ortalama dindarlar da böyle bir büyük, büyük bir laf ettiğini falan zannediyorlar. E, şimdi e, faize karşı olmak maharet değil. Faize ben karşıyım demek de maharet değil. Çünkü Avrupa ülkelerinde de faize karşı olan bir sürü ekonomistler var. Asıl olan kapitalizme karşı olmaktır. Kapitalizm sebep, faiz sonuçtur. Enflasyon da onun, bunların yavrusu. Ortada bir kapitalist ekonomi var kardeşim. Sen bu ekonominin içindesin. Sen kapitalist ekonominin cumhurbaşkanısın. Kalkıyorsun faiz yüzde on altıdan on beşe indirildi diye ben faizle mücadele ediyorum. Ortada ya nas var diyorsun. Ama faiz hayatın diğer alanlarında, e, ekonominin diğer alanlarında gürül gürül işliyor. Mesela e, Rıza Zarrab'ın e, paraları ayakkabı kutularında rüşvet paraları yakalanırken faiz haram değil miydi? Rüşvet haram değil mi Kur'an-ı Kerim? Zırıl zırıl bakanlarımız rüşvet aldı. Rüşvet alanları, taşıyanları, getirenleri, götürenleri büyükelçi yaptılar. Bakara makara diyenler e, rüşvetçi diye adı çıktı. Ekranlarda boy gösterdi, istifa etti. Yüce Divan'a bile göndermediler. Yargılanmasına bile engel oldular. Korudular, kolladılar. Üstelik e, büyük elçi yaptılar. O zaman rüşvet haram değil miydi? Üstelik bu Rıza Zarrab'ın paralarını faiziyle beraber geri aldılar. Bu paralara İmam Hatip yaptıracaktık falan dediler. Rıza Zarrab'ın ayakkabı kutularında ortaya çıkan paralarıyla İmam Hatip yaptıracaklarmış. Ee, sonra bu paraları geri aldılar, el konulan paralar. Üstelik faiziyle beraber geri aldılar. O zaman faiz haram değil miydi? Rüşvet haram değil mi? Komisyon almak ihalelerden helal midir?
Şu anda yaygın bir uygulama var hükümet cenahında. İhalelerden komisyon alınıyor. Birisine bir ihale veriliyor. Şuraya gideceksin, şurada para yatıracaksın. Yoksa bu ihaleyi alamazsın deniyor. Bu nereden baksanız otuz senedir bu şekilde bir komisyonculuk. E, komisyonculuk nedir? E, üstü örtülü e, rüşvettir. Yani rüşvete rüşvet demiyor da komisyon diyor. İstihkak diyor. Bu benim istihkakım diyor. Şu kadar para verirsen, karının şu kadarını şuraya yatırırsan sana bu ihaleyi veririm diyor. E, nüfus suistimali yapılıyor. Rüşvet alınıyor. E, irtikap yapılıyor. İrtikap ne demek? Yiyicilik demek. Bunların hepsi Türk Ceza Kanunu'nda suçtur. İrtikap, yiyicilik, yani nüfus suistimali kullanarak, yani makamını kullanarak senin şu işi görürüm ama bana şu kadar para yatıracaksın, vereceksin filan veya karın şu kadarını şuraya yatıracaksın e, gibi şeyler söylemek. E, e, şu ana kadar yirmi yıllık uygulanan iktisat politikalarının bu sonucudur hayat politikası. Şey, hayat pahalılığı. Eğer hayat pahalılığı olmasını istemiyorsanız adaleti düzelteceksiniz. Mahkemeleri düzelteceksiniz. İnsanları suçsuz yere içeri atmayacaksınız. Güven ortamı sağlayacaksınız. Eğer hayat pahalılığı, enflasyon olmasın, ekonomi biraz düzelsin istiyorsanız e, beşli çete oluşturup e, tüm ihaleleri onlara verip her bir ihaleden de kendinize e, komisyon adı altında rüşvet almayacaksınız. E, eğer ekonominin düzgün gitmesini istiyorsanız insanlara önce inşaatı yaptırıp e, kaçak inşaatlar ve bir sürü yanlış e, yasaya, yönetmeliğe aykırı e, icraatlar yaptırıp sonra oraya müfettiş gönderip e, sizin burada şurada şurada hatanız var, yaptığınız, diktiğiniz bu e, rezidansta yirmi tane yasaya aykırı iş gördük deyip önce müsaade edip sonra müfettiş gönderip yirmi tane hatasını ortaya çıkarıp e, bu işi şu kadar milyon dolara ancak kapatırız deyip ondan o kadar milyon doları bir yere yattırıp o yirmi tane hatayı da üstünü çizmeyeceksiniz. Zamanında böyle bir sürü işler yapılmış. E, zamanında halka gitmesi gereken paralar e, etrafında oluşturulan yandaşlarla o özel kasalara aktarılmış, halk fukaralaştırılmış, fakirleştirilmiş e, ve e, zengini daha da zengin eden, yoksulu daha da yoksullaştıran e, kapitalist düzenin çarkına E, sular dökülmüş, çark iyice döndürülmüş ve kapitalizme yıllardır abdest aldırılmış. Şimdi de e, abdest aldırılmaya devam ediliyor. Peki yüzde on altıda durursa faiz helal mi oluyor? O zaman faizle mücadele edilmemiş mi oluyor? Yüzde on altıdan on beşe bir puan indirilmek faizle mücadele etmek anlamına mı geliyor? Ne kadar indirildiği zaman faizle mücadele edilmiş oluyor? on beşten aşağı doğru indiği zaman mı? on beşte tuttuğun zaman mı? Ee, kaldı ki bir diğer husus da şudur, onun da belirtilmesi gerekir. Yani bu vesileyle ben e, bizleri dinleyen veya dinle, dinleyecek durumda olan e, ve daha çok da böyle dini zihniyle düşünen insanlara seslenmek için bunları söylüyorum. E, e, İslam'da anlatılan, Kur'an'da geçen riba, e, riba haramdır. E, söylemi sömürü haramdır demektir. Riba sömürünün bir çeşidiydi o dönemde. Ne yapıyordu? Beş çuval hurma veriyordu, sekiz çuval getir diyordu bir ay sonra. Ee, ve bu şekilde elindeki sermayesini ihtiyaç sahibinin ihtiyacını kullanarak onları sömürüyordu. Üç çuvallık bir sömürü yapmış oluyordu. Ee, şimdi o zaman banknot yoktu. Kağıt para söz konusu değildi. Ee, demir paralar vardı. Dinar ve dirhem olarak kullanılıyordu ve Bizans imparatorlarının resimleri üzerinde basılıydı. Para diye bunlara deniyordu ve onun pahalanması, değerinin düşmesi diye bir şey, enflasyon diye bir şey de söz konusu değildi. Ee, ve çağlar değişti, zamanlar değişti. Ee, çağdaş dünyada, modern dünyada e, banknot yani kağıt para diye bir şey ortaya çıktı. Her ülkenin kağıt parası var. O ülkenin liderlerinin resimleri o kağıt paraların üzerinde basılı. Bunu kimine dolar deniyor, kimine euro, kimine mark deniyor. Eskiden T L deniyor. Şimdi böyle bir gerçeklik var. Ee, Kur'an'ın indiği dönemdeki ne peygamberin kendisi ne de sahabesi böyle bir ekonomi düzeniyle muhatap değildiler. Bunun ne olduğunu onlar bilmiyordu. Şimdi o günden bugüne kadar aradan bir sürü zaman geçti. Şimdi riba nedir? Faiz nedir? Bugünkü riba neye tekabül ediyor? Bugünkü faiz neye tekabül ediyor? Mesela şöyle düşünelim. Şimdi faizi Merkez Bankası yüzde on altıdan on beşe indirdi diye dolar arttı. on bir buçuk lira, on bir buçuk liraya doğru gitti. Bir puan artış e, pusula bekleyenlerin ceplerine bir sürü para indirdi. Operasyon yaptılar. Kapalı kapılar ardında. Bunların hepsi ortaya çıkacak. yirmi sekiz milyar dolar da aynen böyledir. E, kendi yandaşlarının cebine e, para aktarma bu kur farklılıklarından yararlanarak olayıdır. E, şimdi buradaki yüzde on beşlik faiz Ee, enflasyon diye de bir şey var. O da yüzde yirmi, on beş yirmi arası. Ne oluyor? Enflasyon da yüzde on beş, on beş, on altı, on yedi. Faiz de yüzde on beş, on altı, on yedi oldu ama burada faiz falan olmuyor. Çünkü e, bugün aldığınız bir şey yarın değeri düşüyor. E, sizin paranızın e, değeri düşüyor. Al, eline aldığın şey ucuzluyor. Ona fiyat koymak zorunda kalıyorsun. Bugün gidiyorsun birisinden borç alıyorsun. E, aldığın borç üç gün sonra enflasyon sebebiyle artıyor. Adam diyor ki e, aldığın borcu e, üzerine enflasyonu koyarak ver diyor. Çünkü o gün verdiğimde bu kadar değildi diyor. İşte bunlar hiçbiri faiz falan olmuyor. Bu enflasyon bilimiyle ilgili bir konudur. Riba bu değildir. Riba, <clears throat> ribada böyle enflasyon falan oldu ama riba olmaz. E, harici hiçbir etki olmayacak. E, ülkenin ekonomisi kötü gittiği için, e, komisyoncular, rüşvetçiler, hırsızlar, yolsuzlar olduğu için milletin parasının değeri düşüyor. E, bunun ceremesini millet çekiyor. E, sonra da bu faizdir falan diye haramdır e, söylemine sarılınıyor. Halbuki Kur'an'da anlatılan riba tam bu değildir. Riba insanların aklında kalması için söylüyorum. Bir sömürüdür, sömürü. Sömürünün bir çeşidi var. Sen bana bir yerde sömürü var mı yok mu? Yani sömürü ne demek? Emek vermediğin halde bir şeye el koymak. Emeğini sen, sen vermemişsin ama onun değeri sana geliyor. Ee, çalışmadığın halde bir yerden gelir elde ediyorsun. Hiçbir emek vermediğin halde, o değerin oluşmasında hiçbir katkın olmadığı halde e, sonucu, e, o e, metanın sonucu parası yani sana akıyor. Üretiminde, oluşumunda, icat edilmesinde, meydana getiriliş süreçlerin hiçbirisinde yoksun ama parasının birazı veya büyük bir çoğunluğu sana geliyor. Hiçbir emek vermediğin halde e, bu şekilde kazanç elde etmiş oluyorsun. Şimdi bu e, sömürüdür ve Kur'an-ı Kerim'de haram kılınan sömürüdür. Şimdi Kur'an'da haram kılınan faizdir dediği zaman faiz nedir, riba nedir, bugünkü faiz, o günkü riba aynı mı değil mi tartışmasına giriyoruz. Bunun yerine şöyle denilmelidir. Kur'an'da yasaklanan Nas'ın haram kıldığı şey sömürüdür. Şöyle demesi gerekir. Biz sömürüye karşıyız. Sömürüyü savunanla beraber yol yürümeyiz. Ortada Nas var. Sömürüyü haram kılıyor. Sana bana ne oluyor derse bu doğrudur. Şimdi faiz dediğin zaman faiz nedir, riba nedir, o mudur, bu mudur, o günkü zaman bugünkü zaman arasında aynısı mıdır, gayrimisidir diye bir sürü yorum. Bunlar tartışılan konular zaten. Ee, şimdi o zaman dönüp kendisine bakması gerekiyor. Kendisi bir sömürünün içinde midir, değil mi?
Kapitalizm sömürü olmadan olur mu, olmaz mı? Asıl buraya mevzu gelmesi gerekiyor. Kapitalizm bir sömürü düzenidir. Sömürü olmadan kar elde edilemez. Kar olmadan sermaye büyüyemez. Sermaye büyümeden kapitalizm olamaz. İşin temeli, kökü bu. Asıl olan kapitalist ekonomi düzeni doğru mudur, değil midir? İslam'a uygun olan kapitalizm midir? Yoksa kapitalizm karşıtı, paylaşımcı, eşitlikçi, sömürünün olmadığı bir düzen midir? Buna kafa yormaları lazım dindarların. Böyle laflarla kapitalist düzenin içerisinde zaten sen e, gidiyorsun. Kapitalist düzenin cumhurbaşkanısın sen. Nasıl faize karşı oluyorsun? Devlet İngiliz bankerlerinden faiz alıyor. E, Türkiye'deki iş adamlarından, para babalarından e, borç alıyor, kredi alıyor ve onlara yüklü miktarda faiz ödüyor. Hatta toplanan vergilerin büyük bir çoğunluğu bu faizlere gidiyor. Devletin kendisi de e, işte temerrüt faizi falan filan diyerek e, vergiyi ödemezse üzerine faiz bindirerek vergiyi alıyor. Devletin kendisi de faiz alıyor ve faiz veriyor. Bunların hepsinin başında bulunan zat bizzat Cumhurbaşkanı kendisidir. Nasıl faize karşı olmuş oluyor? Bu bir laftır. Lafı güzaftır. Faize falan karşı olduğu yoktur. Bu söylem bir operasyonu ve bir başarısızlığı aynı anda bir taşla üç kuş buradan vurarak hem dindarları susturma, muhaliflerin ağzına nas diye, ayet diye bir söz tıkama, hem başarısızlığı dinle meşrulaştırma, hem de alttan alta bu kur farkından dolayı birilerinin cebine bir şeyler aktarma operasyonudur. Bunu bu şekilde düşünmek gerektiği kanaatindeyim. İşte bu nas var söylemi bunu e, örtbas etmek için yapılıyor. Yani e, son olarak şunu söylüyorum. E, evet, Türkiye'ye bir operasyon çekiliyor. Doğru. Ama bu dışarıdan yapılmıyor. İçeriden, Ankara'dan bir operasyon çekiliyor. Bunun böyle olması gerekiyor. Bunun böyle düşünülmesi gerekiyor. Evet, ben bu görüşteyim bu hususta.